Sayın izleyiciler, şimdi Kalkan'dayız.
Burada bu sahiplenirken tam da
Kalkan Yat Limanı var. Yat limanında turistik seyahatler ve geziler yapılıyor yatlarla. Burası çok güzel bir koy. Evler iç içe ve mimarisi çok sıkı dokunmuş. Fazla yüksek ev yok. Hepsi bunlar pansiyona ve kiralık eve uygun yerler.
Burada bir şey.
Şu anda biz güzel bir evdeyiz.
Yani buraya burası eğitim havuzu içeri.
Pansiyon gibi pansiyondayız.
Bunları şimdi Bahçeye giriyor.
Pahalı. Burası gerçekten çok pahalı.
Evet, şurada kadar.
Işıklar yukarıya.
İçeride otursanız yapsak olur.
Her yer ev. Santimetre kare boşluk bile değerlendirilmiş sayın izleyiciler.
Vallahi şey, öyle bir şey ki kız şimdiye kadar siz aşağı inene kadar hiç uyumadı. Öyle olunca hiçbir şey yapamadı.
Santimetre karesine kadar her yer değerlendirilmiş.
Yani burası 5 senede böyle fazla bu bir şey yok. Böyle bayağı bir
Gerçekten cennet cennet dedikleri Kalkan olsa gerek.
He?
Ben burayı cennet ilan ediyorum. Cennet Kalkan.
Çıkmaz kalkan diyorum. Antalya'ya gidiyoruz. <laughs> Burası şey değil mi? Şimdi gece biraz olduğu için tam böyle şey.
Hoşça kalın, dostça kalın, Çelpez TV ile kalın.